Hocalarım merhaba. Bugün il içi atama nasıl yapılır sizlere özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Videoyu arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kimler başvuru yapabilir? Adaylığı kaldırılmış olanlar, otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bulundukları eğitim kurumunda en az üç yıllık çalışma süresini tamamlayanlar başvurabilir. Devam edelim. üç. altı yüz elli iki sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek dördüncü maddesi kapsamında sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmaktayken üç yıllık çalışma süresi sonunda öğretmen kadrosuna atananlar bakımından bu bölümün bir ve ikinci maddesine ek olarak öğretmen kadrosuna atandıkları tarihten itibaren yine otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bir yıllık çalışma süresini tamamlamış olmak. Burada ne demek istiyor? Sözleşmeli öğretmenlerimizin ataması biliyorsunuz üç yıllık yapılıyor. Yani bu, e, atandıkları yerde üç yıl kalma şartları var. Bu üç yılın sonunda kadroya geçiyorlar. Kadroya geçtikleri okulda da bir yıl kaldıkları için e, bu süreyi tamamlayan arkadaşlar tabii ki otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başvuru yapabiliyorlar. Sözleşmeli öğretmenlerimizden çok fazla soru geldiği için e, onların e, maddelerini biraz daha ayrıntılı bir şekilde ileride de aktarmaya çalışacağım. Sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmaktayken yetmiş dört otuz üç sayılı kanun kapsamında öğretmen kadrosuna atananlar bakımından bu bölümün bir ve ikinci maddesine ek olarak otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle sözleşmeli ve kadrolu toplam dört yıllık çalışma süresini tamamlamış olma şartı aranacak. Yani diyor ki üç yıl gittin çalıştın, peşine bir yıl daha dur, tam dört yıl çalış ve bunu otuz Eylül iki bin yirmi üçe kadar yap. E, sen de il içi tayine başvur diyor. Başvurunu nereden yapacaksın? Başvurunu mebbis üzerinden yapacaksın hocam. Kaç tane tercih hakkın var? kırk tane tercih hakkınız var. Tabii ki isteyeceğiniz ilçede o kadar boşluk olması gerekiyor. beş varsa beş yapacaksınız. on varsa on yapacaksınız. Bunun maksimum sayısı kırk. Beni neye göre atayacaklar? Sizleri hizmet puanı üstünlüğüne göre atayacaklar. Peki aynı hizmet puanındaysa nasıl olacak? Göreve ilk başlayan, örneğin siz altı Şubat'ta göreve başladınız. Diğeri beş Şubat'ta göreve başladı. beş Şubat'ta olan, e, sizden öne geçecek demek oluyor. Peki aynı gün göreve başladıysanız ne olacak? Öğretmenliği en fazla olan atanacak. Tabii ki arada ücretsiz izin vesaire aldıysanız bu bir, e, dezavantaj oluşturacak sizin için. Yine eşitlik olursa bilgisayar kurasıyla atamanız gerçekleşecek. Yurt dışında görevliyim. Ben de başvurmak istiyorum. Bu nasıl olacak? Yurt dışında görevli olan arkadaşlar veya aylıksız izinli olan arkadaşlar otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde göreve başlayacaklarını e, belgelendirirse bu arkadaşlarımız da yine e, il içi atamaya başvuracaklar. Yer değişikliği geç, e, bu arkadaşların yer değişikliği gerçekleştirildiği zaman yine bu arkadaşlar altı Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle görevlerine başlamazlarsa bu arkadaşlarımızın ataması İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce iptal edilecek. Bu da çok fazla soruluyor bana. Proje okulunda veya Bilsem'de çalışıyorum, ben de başvuru yapabilir miyim diye. Ee, çalıştığınız kurumun bir önemi yok. Yine otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle üç yıllık çalışma süresini dolduruyorsanız evet, başvuru yapabilirsiniz. Başvuru aşamaları neler? Başvuruyu kendi mebbisiniz üzerinden yapacaksınız. Başvurunuz okul müdürlüğüne, okul müdürlüğü onayladıktan sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, daha sonra da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne e, başvurunuz düşecek ve onaylayacak. Şurada arkadaşlar bazen şundan e, söyleniyorlar. İl Milli Eğitim benim e, tercihlerimi daha onaylamadı. Merak etmeyiniz. E, yani sadece siz değilsiniz. Bütün ildeki insanlar başvurdu yaptığı için ki il içi atama çok fazla e, başvuranın olduğu bir atama çeşididir. O yüzden harf sırasına göre oradaki arkadaşlar da onayları yapmaya çalışıyorlar. Peki başvuru yaptım ama iptal etmek istiyorum. Mümkün mü? Evet hocam, mümkün. İdarenize bir dilekçeyle başvurursunuz. Dilekçeyi de şöyle yazarsınız. Şu şu tarihli e, başvurumun, il içi atama başvurumun iptal edilmesi hususunda gereğini arz ederim dersiniz. Dilekçe önemli. Dilekçe vermeden idareleriniz bu tercihleri iptal etmezler. Kendilerini riske atmazlar ki bu da doğru bir davranıştır. Tatildeyiz hocam. Başvuru işi nasıl olacak? Başvurunuzu uzaktan yapın. Hiçbir sorun yok. Yani bütün onaylarınız yapılır. E, panik yapmanıza gerek yok. Oradan çıkan bir e, rapor oluyor. O raporda imzanız olması lazım. Eğer tayininiz çıkarsa ilişiğinizi kesmeye gittiğiniz gün oradan imzanızı atarsınız. Tayininiz çıkmasa da e, okul açıldığında tekrar e, gelip imzanızı atarsınız. Herhangi bir sorun olmaz. Buraya kadar gelmişken şundan da bahsedeyim. E, tayininiz çıktı ama bir şekilde gelip ilişiğinizi kesemiyorsunuz. Bunda nasıl bir yol izlenir? E, akrabanız olur, işte güvendiğiniz birisi olur. Noterden bu arkadaşa e, vekalet verirseniz sizin ilişiğinizi de kesebilir. Buradayken bunu da söylemiş olalım ama noter onayı olacak, bilginiz olsun. üç yıllık çalışma süresinin aranmayacağı haller, e, çok uzun maddeler, sizi durdurup bakabilirsiniz. on sekiz Haziran'da biliyorsunuz e, zorunlu çalışma yükümlülüğünden muaf tutulan e, arkadaşlarımız oldu. Bunlar da üç yıllık çalışma süresi aranmayacak. Veya kurumunuzda e, ihtiyaç veya norm fazlası durumundasınız. Bu arkadaşlar da yine e, üç yıllık çalışma süresine takılmayacaklar. Veyahut da e, idarecilik göreviniz var. Sınava girdiniz, idareci oldunuz. beş ay sonra işler yolunda gitmedi. E, size göre olmadığını anladınız ve e, tayin istemek istiyorsunuz. Bunlarda da yine bu arkadaşlar da üç yıllık çalışma süresine takılmayacaklar. Şunu unutmayın. Başvuru yaparken oradaki ilgili modülü işaretlemeniz lazım. Yani norm fazlasıysanız norm fazlasını veyahut da idareciyseniz idarecilik görevinden e, diye işaretlemeniz gerekiyor. İl içi ataması idareciliği e, cezaya düşürür mü? Evet, cezaya düşürür. İdareciliği cezaya düşürmeyen e, tek koşul var. O da özür grubudur. Yer değiştirme başvurusunda bulunacak öğretmenlerin dikkate alması gereken hususlar ne? Burayı okuyayım, güzelce de dinleyin. Atamalarının yapıldığı tarihten sonra oluşan mazeret durumları hariç, ayrıldıkları ilçeye mazerete bağlı olarak yer değiştirme başvurusunda bulunamayacaksınız. Burada şunu demek istiyor. A ilçesinden gittiniz, B ilçesine, tekrar A ilçesine dönmek istiyorsunuz, dönemezsiniz. Ama eşiniz oraya gitmiştir, bir mazeret oluşmuştur. Yanına gitmek istiyorsanız evet gidebilirsiniz. İller arasında isteğe bağlı yer değiştirme başvurusunda bulunamayacaksınız. Yani il içinden yer değiştirdim. Ee, Ağustos'un sonunda işte Eylül'ün başında neyse il dışı da olacak, ona da başvurayım derseniz hayır, başvuramayacaksınız. Ama yine diyorum, mazerete bağlı olarak yer değiştirme isteğinde bulunabileceksiniz. Ee, şu, genel olarak şunu söyleyeyim. Ee, herhangi bir yere tayininiz çıktıktan sonra mazeretiniz belgelenebilirse önünüzdeki bütün özür gruplarına, mazeret grubu atamalarına başvuru yapabilirsiniz. Sözleşmeden kadroya geçtim. Başvurabilir miyim? Şurayı özetleyeyim. Ee, üç yıllık çalıştınız, kadroya geçtiniz. otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihiyle e, itibariyle çalışma, yani dört yıllık çalışma süresini doldurdunuz, başvurabilirsiniz. Eğer doldurmadıysanız başvuruda bulunamazsınız. Hizmet puanınız da hangi tarih esas alınacak? on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihi, yani il içi atamanın başvurunun son günü olan tarih hizmet puanı hesabında kullanılacak. Atama takvimi bu şekilde. Başvuru on üç Temmuz iki bin yirmi üç, bitişi de on yedi Temmuz iki bin yirmi üç saat on altı itibariyle başvurular bitecek. E, bu tarihe bırakmayınız. Bir an önce başvurularınızı sağlıklı bir şekilde yapıp idarenize bilgi veriniz. Bu bilgi bana yetmez diyorsanız kılavuzun videonun açıklama kısmına koyacağım. Ondan da yararlanabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Atanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın.